Adıyaman isminin anlamı konusunda kesin bir bilgi bulunmamakla birlikte birkaç farklı görüş öne sürülmektedir. Birin, tarihi ve efsanevi anlamı. Bazı kaynaklara göre Adıyaman ismi Yedi Yaman efsanesine dayanır. Rivayete göre bölgede cesur ve güçlü yedi kahraman savaşçı yaşamış ve zamanla Yedi Yaman ismi değişerek Adıyaman'a dönüşmüştür. İkinci dil bilimsel yaklaşım. Adıyaman kelimesi Türkçe'de adı ve yaman kelimelerinin birleşiminden oluşmuş olabilir. Yaman kelimesi güçlü, cesur veya zorlu anlamına gelir. Bu bağlamda Adıyaman ifadesi ünlü güçlü yer gibi bir anlam taşıyor olabilir. Üçüncü Osmanlı ve eski adı Osmanlı döneminde ve daha öncesinde Adıyaman, Hısn-ı Mansur olarak bilinirdi. Bu isim, Abbasiler döneminde şehri inşa ettiren Mansur bin Cavene'ye atfen verilmiştir. Daha sonra Cumhuriyet döneminde Adıyaman olarak değiştirilmiştir. Bu bilgiler ışığında Adıyaman isminin kökeni tam olarak net olmasa da hem efsanelere hem de dilbilimsel açıklamalara dayalı çeşitli teoriler bulunmaktadır.